Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, bugün işrak namazını ve duha namazını sizlerle paylaşacağım. İşrak namazı nedir? Duha namazıyla aynı mıdır? Farklı bir namaz mıdır? Vakti ne zamandır? Kaç rekattir? Bu anlamda inşallah bugün sizlerle bu konuyu paylaşacağım. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bizleri kulluk için yaratmıştır. İbadet için yaratmıştır. Ve ibadetlerin başında da namaz gelmektedir. Namaz bizim ile Rabbimiz arasındaki önemli bir bağdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farz namazları dışında nafile namazlarının kılınmasını teşvik etmiştir. İşrak namazı ve duha namazı da nafile namazlardandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakledilmektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim sabah namazını cemaatle kılarsa ve ardından güneş doğuncaya kadar namaz kıldığı yerde oturursa ve Allah'ı zikrederse ve ardından iki rekat namaz kılarsa ona tam bir hac ve umre sevabı yazılır. Tam bir hac ve umre sevabı yazılır. Tam bir hac ve umre sevabı yazılır. Aziz kardeşlerim, bu hadis rivayeti hakkında her ne kadar üzerinde konuşulmuş olsa dahi bu hadisi destekleyen başka hadisler de var. Örneğin Müslim'in sahihinde şöyle denilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra yerinden kalkmaz, namaz kıldığı yerde oturur, güneş çıkıncaya kadar orada beklerdi. Başka rivayetlerde Allah'ı zikrederdi denmektedir. Buradan da anlıyoruz ki sabah namazını cemaatle eda ettikten sonra yerimizde oturmak, Allah'ı zikretmek Efendimizin sünnetidir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de buna işaret eden bazı ayet-i kerimeler de görüyoruz. Örneğin bir ayet-i kerimede şöyle diyor. İnna sakharna'l cibale ma'ahu yusebbihne bil aşiyyi vel işrak. Hazreti Davud Aleyhisselam'la ilgili diyor, biz dağları Davud'un emrine verdik.
Ve dağlar Davut'la beraber işrak vaktinde, yani sabah ve akşam vaktinde Allah'ı tesbih ederdi. Yine başka bir ayet-i kerimede وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sabah akşam Rabbinizi zikredin, anın, tesbih edin denmektedir. Buradan da bu ayet-i kerimeler bu işrakla ilgili bu zikiri ve bu namazı biraz hatıra getirmektedir. Aziz kardeşlerim, birçok camide Müslümanlar Efendimizin söylediği bu müjdeye nail olmak için cemaatle namaz kıldıktan sonra yerlerini terk etmemişler. Güneş doğup ardından kerahat vakti çıkıncaya kadar da Allah'a tesbih etmişler, Kur'an okumuşlar ve bu ardından da iki rekat namaz kılmışlardır. Rabbim bu bereketi bizlere de nail eylesin. Aziz kardeşlerim, burada şu soru akla gelebilir. Kadınlar camiye gidemiyor, cemaatle namaz kılamıyor. Acaba onlar da evlerinde bunu yapsalar bu sevabı kazanabilirler mi? Veya bu namaz duha namazıyla aynı mıdır? Bu konuda kitapların, fıkıh kitaplarımıza baktığımız zaman, fıkıh kitaplarımızda kimi alimlerimiz bunu mustakil bir namaz olarak ele almış, özel bir namaz olarak ele almış ve işrak namazı demiştir. Ama alimlerimiz çoğu da bunun vaktine bakarak, vakti, kerahat vakti bittikten sonra hemen başladığı için, duha vaktiyle aynı olduğu için bunu duha namazı içinde değerlendirmişlerdir. Ve demişlerdir ki eğer güneş kerahat vakti biter bitmez kılınırsa bu işrak namazı, bu işraktır. Ama duha namazında, duha namazı sayılır. Ondan sonra duha kılmasa dahi o onun için duha namazı sayılır demişlerdir. Ve işrak diye isimlendirmişlerdir. Ancak duha namazı eğer daha sonraki vakitlerde kılınacak olursa ona işrak demeyiz. Sadece duha namazı deriz. Pekala, şimdi bizi izleyen bayan hanımefendiler, hastalar veya evinde namaz kılıp cemaate gitmeyenler, acaba biz de bu, bundan, bu müjdeden istifade edebilir miyiz diye sorabilirler. Aziz kardeşlerim, bu hadis-i şerifte müjdede oradaki tabir kim ki sabah namazını cemaatle kılarsa, anlaşılıyor ki orada mescitte kılarsa. Bu önemli bir husus.
Ama burada şunu da diyebilirim. Örneğin özellikle camiye gidemeyen bayan kardeşlerimiz, hastalar, burada şöyle bir kıyas yapabiliriz. Onlar da imkan ölçümüzde bizler gidemesek dahi cemaatle evde kılmaya çalışalım. Cemaatle kılamasak dahi hiç olmazsa bu sevaptan hissedar olmak için bizler de sabah güneş çıkıncaya kadar ve kerahat vakti bitinceye kadar Allah'ı zikirle meşgul olalım. Bu konuda Peygamber Efendimiz'den birçok rivayet gelmiştir. Sabah namazından sonra yaptığı zikirler, dualarla ilgili. Örneğin La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. On defa demek veya yüz defa demek. Başka birçok dualar var. Evimizde dua kitabı varsa onun sabah duaları kısmını açalım ve sabah namazından sonra o duaları okuyalım. Allah'ı zikredelim. Bu şekilde bu sünneti tatbik etmeye çalışalım. Ve inşallah gerek bacılarımız, annelerimiz, gerek hastalarımız veya camiye gidememiş olsa dahi bu şekilde yaparsa o da inşallah bundan hissedar olur. Ama bir gerçektir ki kim ki cemaate giderse, camiyi ihya ederse, camide o zikri yaparsa onun için elbette ki caminin sevabı ve daha sevap olacağı aşikardır. Diğer bir soru da bu konuda şöyle sorabiliriz. Eğer bir kimse öğrenci ise, ders çalışıyorsa, güneş kerahet vakti çıkıncaya kadar onunla meşgul olsa o da bu sevaptan istifade edebilir mi diye böyle bir soru gelebilir. Aziz kardeşlerim, burada yine bir kıyas şöyle diyebiliriz. Orada önemli olan ilk önce zikirlerimizi yapmamız lazım. Zikrimizi edelim. Ama e, niyetimize göre de sevap kazanırız. Biz orada o uyanık kalmayı ve iş öğrenciysek okula hazırlanmayı, kitap okumayı, biz ya şu güneş doğuncaya kadar çalışmış olayım, ardından da iki rekat namaz kılayım düşüncesiyle yaparsak inşallah niyetimize göre bizler de o sevaptan istifade etmiş oluruz ki şu anda genelde birçok kardeşimizi biliriz ki sabah namazını cemaatle eda ettikten sonra ya sohbet ederler, ya Kur'an okurlar, ya kitap okurlar, bir şekilde bir şeyle istifade ederler. Bu noktada ardından iki rekat namaz kılarlar. E, doğrusu bu e, gün, güne bu şekilde ibadetle başlama, tesbih ile başlama ve o murakabeyi oluşturma, Allah mefkuresini oluşturma bir Müslüman için özellikle günümüzde günahların bu kadar arttığı bir dönemde bunu yapma önemli bir husustur. Pekala biz Hangi vakitte işrak namazını kılacağız? İşrak vakti ne zamandır? Aziz kardeşlerim, işrak vakti güneş doğuşundan sonra yaklaşık bir mızrak boyu yükselmesiyle beraber, yani kerahat vakti çıkınca işrak namazı kılınır. Eskiden herkesin anlayabileceği, gözlemleyebileceği ölçüler konurdu ki o da bir mızrak boyu yükselmesi, güneşin yükselmesiyle beraber güneşe baktığın zaman bir mızrak boyu yükselmişse hemen orada iki rekat namaz kılabiliyordun veya duha namazı başlıyordu veya bayram namazı başlayabiliyordu. Günümüzde artık astronominin bu gibi hususları çok rahatlıkla bilebildiği bir zamandır. Genelde bir mızrak boyunu günümüzde astronomik dilde beş derece ufkun üstünde diye tarif etmektedirler. Yalnız burada şu konuya değinmek istiyorum. Birçok ilmihal kitabında kerahat vakti ile ilgili kimi der ki elli dakikadır kerahat vakti sabah namazı güneşine itibaren. Kimi bir saat der, kimi otuz, otuz beş dakika, kırk dakika der. Ee, bunu belki saatler ilk çıktığı zaman e, kimi hocalarımız kendi tecrübelerine dayanarak belki bunu yapmışlardır. Yalnız ben kendi yaptığım ölçümlerde birçok yerde farklı yerlerde ölçüm yaptım. Günümüzdeki takvimlerdeki güneşin doğuş saatinden yaklaşık yirmi beş dakika, en fazla yirmi beş dakikayı alabilmekte. Yani ben hiçbir zaman kırk dakika, elli dakika görmedim. Hatta yurt dışında da başka yer, ekvatora yakın başka yerlerde yaptım. Orada da on beş dakika civarında, hatta oradaki alimlerin cümlelerine baktığım zaman kerahat vakti ile ilgili on beş dakika civarında olduğunu söylemektedirler. Ve ben kendim acizane kanaatimde kerahat vakti dediğimiz namazın kılınmasını yasakladığı bu dönem çok uzun bir dönem değildir. İnsanların bu hadis-i şerifin sevabından istifade etmeleri namına kimi işçidir, kimi öğrencidir. Ee, bu anlamda kimin hemen evden çıkıp gitmesi gerekecektir. Bu anlamda ve camiye geldiği zaman bir saat beklemek değil de o vakit kerahat vakti ne kadarsa ona göre o vakti zikirle geçirip işine koyulmak, işine gitmek, öğrencisi okula gitmek, bu önemli bir husustur. Bu noktada benim kendi acizane tespitimi yirmi beş dakika olarak ben sizlerle paylaşmış oldum. Bu işrak namazıydı. Pekala, duha namazı nedir ve duha namazı bu anlamda daha özel nasıl anlayabiliriz? Aziz kardeşlerim, duha namazı ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize birçok rivayet gelmiştir. Örneğin Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle bir nakil gelmiştir ki şöyle demekte. Dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi tavsiye etti. Birincisi, her aydan üç gün oruç tutmak. İkincisi yatmadan önce vitir namazı kılmak. Üçüncüsü her gün iki rekat kuşluk namaz kılmak. Dostum diyor. Üç şeyi tavsiye etti. Bir tanesi de her gün iki rekat kuşluk namazı kılmak. Diğer bir hadis-i şerifte Ebu Zer'den radıyallahu anh'tan gelen bir hadis-i şerifte ise Ebu Zer şöyle demekte. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şöyle rivayet etmektedir. Bu rivayete göre Peygamberimiz şöyle diyor. İnsanda ki her bir eklem için bir sadaka verilmesi gerekir. Her tesbih subhanallah bir sadakadır. Her hamd elhamdülillah bir sadakadır. Her tehlil la ilahe illallah bir sadakadır. Her tekbir Allahu Ekber bir sadakadır. İyiliği emretmek bir sadakadır. Kötülüğü nehyetmek bir sadakadır. Ve bütün bunların yerine iki rekat duha namazı bütün bunların yerine geçer diyor. Allahu Ekber. Aziz kardeşlerim, sabah namazına uyandığımız zaman, güneş çıktığı zaman bedenimiz sapasağlamsa, azalarımızda bir hastalık gelmemişse, biz hayatta yaşıyorsak bedenimizin sadakası gerekir. Şükret o bir şük, o bedenimizin sağlıklı, sıhhatli olmasına, o gün Rabbimin yeni bir hayat vermesine bir şükür gerekir. Ve eklem tabiri kullanılıyor orada. İnsan eklemleriyle, kemikleriyle ayakta durur. O eklemler, o kemikler sağlam olmasa ayakta duramaz. Ve Efendimiz başka bir hadis-i şerifte insanda üç yüz altmış eklem var diyor. Her birisine sadaka verilmesi gerekir diyor. Aziz kardeşlerim, işte iki rekat duha namazı bedenin sadakasıdır. O sağlam olan beden için bir şükürdür. Dolayısıyla sabahleyin şükürle güneş, güne başlamak ki o iki o duha namazında tesbih de vardır, hamd de vardır, tehlil de vardır. Burada şunu anlıyoruz. Sadaka sadece maddi yardım değildir. Sadaka yeri gelir zikirdir, yeri gelir iyiliği emretmektir, yeri gelir yolda eza veren bir şeyi kaldırmaktır, yeri gelir bineğine binmek isteyen bir insana yardım etmektir. Yerine gelir bir tebessümdür. Dolayısıyla Rabbim bize iyilik kapılarını açmamızı istiyor. İyiliği sadece maddiyata hasretmiyor. Bu noktada işte iki rekat duha namazı aziz kardeşlerim. Belki bundan dolayıdır ki ben küçüklüğümden beri bu namazı kılmaya dikkat ediyorum. İki rekat. Elimden geldiği kadar hiç olmaz hadiste dediği gibi bu iki rekatı kılmaya çalışıyorum.
Ee, ve kaç rekat kılmamız gerekiyor? Kaç rekat kılabiliriz? Asgarisi iki rekattır dedik. dört, altı, sekiz, on, on iki. Bunun aslında yukarısı yok. Nedir maksat? Günün ortasında bir namaz kılmak Rabbimize. Önemli olan bu. Ama buradaki o tavsiye Peygamber Efendimizin Ebu Hureyre tavsiye etti. Halilim, dostum, sevgilim bana tavsiye etti. İki rekat duha namazı. İşte o tavsiye edilen o iki rekat namaz kılma önemlidir. Pekala duha namazı ne zaman kılacağız? Vakti nedir? Duha namazı aziz kardeşlerim, sabahleyin güneş doğduktan sonra kerahat vakti bitince başlar. Ta öğleye, öğle namazına yaklaşık yirmi dakika kalaya kadar devam eder. Geniş bir aralık var. Bu aralık ister başında, ister ortasında, ister sonunda biz duha namazı kılabiliriz. Ama kitaplarımızda bir de bunun efdal vaktinden bahsedilir. O da şöyle denir. Gündüzün dörtte biri geçince efdal vaktidir. Ve şöyle diye, diğer bir tabirle şöyle söyleyelim. Nasıl ki öğle ile akşam arasında ikindi namazı var. Aynı tam tersi olarak da bu sefer farklı şekilde sabah güneş doğuşu ile öğle arasının ortası efdal vaktidir. Örneğin güneş altıda doğuyorsa, öğle vakti de saat on iki ise o altı saat oldu. altı saatin yarısı üç saat eder ki üç saati altıya, saat altıya eklersek saat dokuz duha namazının efdal vakti olarak geçer. Pekala duha namazı hükmü nedir? Duha namazı sünnettir. Menduptur. Sünnet-i müekkededir. Bu noktada Peygamber Efendimiz o üsve-i hasenedir ki e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşvik ettiği, bedenimizin şükrünü eda etmemizi istediği bu namazı kılmak rahatlıkla o bedenimizin sadakasını vermiş oluyoruz. Aziz kardeşlerim, burada sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini de sizlere hatırlatmak istiyorum. Allah'a en sevimli olan amel az da olsa devamlı olan amellerdir. Öyleyse aziz kardeşlerim, her gün ben kendim de öyle yapıyorum. İşe gitmeden önce abdestim zaten varsa vardır. Yoksa abdestimi alıyorum. İki rekat namazımı kılıyorum ve o şekilde işe çıkıyorum.
Veya eğer cuma günü ise veya müsaitsem bunu dörtte, dörde çıkarıyorum. Burada ama şunu dikkat ediyorum. Her gün sekiz rekat on rekat kılmasak da iki rekat en azından ondan istifade etmeye çalışıyorum. Zira evde kılmadan çıkarsam iş yerinde, gittiğim yerlerde işe takılacağım ve çoğu zaman belki o namazdan namazı kılamayacağım. Onun için sizler de eğer imkan varsa çıkmadan önce, erken çıkmanız gerekiyorsa iş yerinde vardığınız zaman bir seccadeniz olsun. İşinizi aksatmayacak şekilde kısa da olsa iki rekat bir duha namazı kılalım. Kalbimizi aydınlatsın. Günümüz tesbih ile, hamdle aydınlansın inşallah Teala. Aziz kardeşlerim, bugün sizlere işrak namazını ve duha namazını anlattım. İşrak namazının güneşin doğup kerahat vakti bittikten hemen sonra kılınan iki namaz, iki rekat namaz olduğunu ve bu anlamda o zamana kadar sabah namazının cemaatle eda edildikten sonra güneş doğup kerahat bitinceye kadar bulunduğu yerde oturmanın, Allah'ı zikretmenin Peygamber Efendimiz'in sünneti olduğunu anlattım. Duha namazını ise yine kerahat vakti biter bitmez başlayıp ilk vaktinin ta öğle yaklaşık yirmi dakika kala devam ettiğini, efdal vaktinin de sabah ile öğle ortası olduğunu ifade etmeye çalıştım ki ve işrak namazının kimi alimlerimizce mustakil bir namaz sayıldığı, kimi alimlerimizce de duha namazı içinde değerlendir, değerlendirdiklerini söyledim. Burada ben rahatlıkla şunu diyebilirim. İki, işrak namazı, namazın ismi işrak olmuş olması, duha olmuş olması değil. Orada biz iki rekat namaz kılarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olmaya çalışıyoruz. Rabbim bu namazı kılmayı kılıp bereketlenenlerden eylesin. Başta farz namazlarını kılanlardan eylesin. Bir sonraki hafta buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.